Selam arkadaşlar, evimize ve merdiven dairemize hoş geldiniz. Hoş geldiniz, Edremit'imize hoş geldiniz. Hadi bakalım. Bugün çıkalım biraz gezelim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız ben de iyiyim. Oğlum bana bugün izin verdi. Tarım dedik, anneciğim sen her gün evdesin. Hadi git bir gün dolan da gel dedi. Ben hiç olma bir İzmir'e gittim geldim dedi. Bir gezdim, bir sahilde çay içtim dedi ama sen hiç çıkmadın ben geleli dedi. Annem sen bilirsin dedi. Ondan sonra çıktım şimdi arkadaşlar. Nereye gidiyoruz? Çarşıya gidiyoruz. Arkadaşı aradım, beraberdim çay içelim. O da dedi Hatice ben dedi Novada'dayım dedi, gel istersen. Yok, o kadar benim vaktim yok dedim yani. Benim o kadar vaktim yok. Öyle yani arkadaşlar. He. Şuraya bakacaktım bakalım, şuraya bir, şu eve bir bakayım ben arkadaşlar. Şu ev benim ilgimi çok çekiyor. Şurası şey. Ben bir şu eve bakayım. Açık herhalde. Nasipse olur. Değilse olmaz. Şema Emlak. Şema Emlak. Neredesin? <laughs> Geliyor karşıdan. Burası çıkış merdiven arkadaşlar. Birinci kat.
Ya sen benim çalışıyor mu? Aşçı olan.
Çalışıyor çalışıyor.
Nerede?
Edro'da.
Ha, Edro.
Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Bura giriş kapısı. Ha, burası mutfak. Daha benim mutfaktan geniş. Şöyle. Arkadaşlar durun bir ben size... Ay. Aman. Şurası mutfak. Giriş. Şöyle. Burası buzdolap yeri herhalde. Öyle mi oluyor? Ha, orası buzdolap. Burası ne ki acaba?
Oraya şey falan koy. Nedir o? Masa koysun, bilmem ne koysun.
Evet. Evet, böyle masanı koyup da yemek yiyebilirsin burada. Doğru söylüyorsun. Aynen öyle. Burası buzdolabı yeri. Şurası salon herhalde. Oo, büyükmüş. Balkon da büyükmüş. Çekme balkonlu. O balkonu güzelmiş ama. Bayağı. Yemeği, her şeyi yiyebilirsin. Buradan çıkmıyor değil mi? Aa, yok.
Yok yok.
Mutfaktan da çıkılıyor mu acaba dedim. Kim durmuş? Hep karalamışlar bak.
Ama giren kiracı ikinci kiracı olacak.
Kiracı ama maşallah girenler Girenler ana.
8 seneden beri badana yapmamış, bir şey yapmamış. Hiçbir şey yapmamış.
Girenlere Tüh tüh.
Çizmiş yerler.
Anam her tarafta var, ona bak. Sanki özellikle yapmışlar. Bir, iki, üç tane odası var. Bir odada böyle var. Buna bak, lambalarına var ses yok. Ay buraları falan ne hale gelmiş. Oo.
Badana.
Girme. Evet.
Şekilde bırakıyor.
Ebeveyni banyoları.
Bu sefer de ev sahibi yok kardeşim. Milletin yapsın diye badanası.
Ebeveyn banyosu var böyle.
Orası da öbür banyo.
Evet, ebeveyn banyosu da var. İyi. Güzel.
3+1.
3+1. Burası da normal banyosu. Evet. Burada da yine bir tuvalet var herhalde.
Tabii canım. Öbür tuvalet.
Böyle oturmalı tuvalet var. Üç oda bir salon.
Evet.
Evet. Güzel. Yani işte kira birazcık şey ya.
Ama olsa da belki 1 lira indirir indirmez.
Değil mi? Bir iki lira indirse aslında.
Yani
Yani ben de bu mahalleden biliyorsun çıkmak istemiyorum. Hep buradayım. Böyle. Ya evin düzeni çok güzel. Burada doğalgazlı değil mi? Arkadaşlar evimin yanında ev boşaldı. Terzi gelmiş bak buraya Terzihan'dan. Sade elbise üzerine mi? Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, buyurun.
Sadece elbise üzerine mi tamirat var? Böyle Çarşaf bilmem.
Yok, her şey. Her şey. Her şey.
Ha, yastık kılıflarım var benim dikilecek. Öyle şeyler var, getirsem olur değil mi?
Olur, olur.
Tamam, teşekkür ederim. Hayırlı olsun. Hadi görüşürüz. Allah bol kazanç versin. Yeni açılmış orası. Hadi bakalım gidelim çarşıya. <laughs> Nereye kısmet çıktık, nereye nasip oldu. Ev gördüm, eve baktım işte. Ben onu geçen görmüştüm arkadaşlar. Eşime gideyim bakayım falan dedim. Balkonu çok güzelmiş. Bak biz balkonu geniş olan çocuğumun çıkabileceği böyle ev arıyoruz. Çünkü işi burada. Sahile mahile taşınamıyoruz. Sahil zaten 15 dakika be, 10 dakika. Taksiyle git 5 dakika. Minibüsten git 15 dakika, 10 dakika. Öyle. Şimdi ben Hacı amcanın zarafa gideceğim arkadaşlar. Oğlum bana dedi ki anne sen git bir tane koluna hepsini harcadı. Kötü enerjini alsın anneciğim, git bir tane kendine altınlı künye yap dedi. Tamam anneciğim dedim, ben gitmem mi hiç dedim, hem gezgi anne dedi. Gelirken dedi yemek düşünme, kızarmış tavuk al da gel dedi. Mangalda pişenden dedi, hani böyle kömüründe, kömürde pişenden dedi. Şuradan gideyim ben arkadaşlar. Tamam annem dedim ben de, ay gözüm sulandı gı. Ondan sonra tamam oğlum dedim. Çıktım yola.
Arkadaşlar, ne yapalım, her şeyin hayırlısı olsun. Yapacak bir şey yok. Hem bir de şöyle gezineyim birazcık, bir şey yapayım. Gözüm de sulandı bak, bu taraftaki gözüm. Ellerime krem sürecektim, suyun altında ya her gün. Ellerim de şey gibi oldu. Hadi ben ileri doğru varınca çok şey olmasın, çekerim size. Çarşıya geldik sayılır arkadaşlar. Bakalım kızarmış tavuk var mı? Ayıttıralım. Yoksa sabah akşama bulamayız. Evet. Var. Ama kanat. Allah, kanat butu yok. Merhaba, kolay gelsin.
Olmuyor, olmuyor.
Şey, kızarmış tavuk kanat butu yok mu?
10 tane.
Ha. Taksanız bir tane bana. Olur mu?
Ne zaman istiyorsunuz abla?
Bir kızarmış tavuk, bir tane de şey.
Tamam, ben hemen takıyorum, tamam.
Tamam, teşekkür ederim. Sade kanat takabilirsin.
Abla onun fiyatı biraz yüksek ama sen de karışık takabilirsin.
Tamam, nasıl istersen öyle yap. Hadi görüşürüz o zaman. Çünkü sipariş vermezsen birazdan bir şey kalmaz. Millet kapışıyor yani. Şimdi ben zeytin alacağım. Kara zeytinim bitti arkadaşlar. Poğaça bilmem ne yapmak. Kırıklı peynir alacak. Şurada belirli bir yerim var benim. Oradan alırım dağılmazsa. Kimse yok mu? Ha, sen misin? Şey var mı? Kuru sele zeytinin var mı? Şu mu?
Aynen.
Kuru sele var. Kırıklı peynirin var mı?
Yok.
Yok mu? Tamam, geçerken alacağım, tamam mı? Geçerken alacağım. Bu sefer büyüklümüş değil mi kuru sele?
Güzel abla. Yeni var.
Tamam. Tuzu az olan bu kuru sele değil mi? Çarşıyı gezdiriyorum size. Arkadaşlar. Şöyle geze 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 gidelim bakalım. Önce bir bankamatiğe girelim. Sonra bak benim aldığım şöyle bunlardan çok güzel.
Cansu'nun dükkanı orası. Geçerken uğrayacağım. Şöyle bankamatiğe geldim şimdi. İşimi gör. Bankamatikte işimi gördüm. Kuru biberlerimiz.
Keseyi soracaktım ya kese.
Şöyle. Tulumba tatlısı istedi oğlum. Buradan alayım. Ne kadar tulumba tatlımız? O neymiş? Onu da merak.
Sahte o.
Nasıl? Ha? Değilim.
Ha, bir tane kullanabilirsin. Yani değilse. Bu şey böyle tuzlu, tatlı. Böyle çayın kahvenin yanında yemek için çerez gibi.
Çok güzel. Geçerken uğrarım tamam. Tulumba tatlısı alacağım evet. Oğlum istedi. Oğlum istedi oğlum. Ay değişik. Değişik bir şeymiş. Tuzlu. Ne yalan söylüyoruz, oruç değilsem değil. Çarşının göbeğindeyiz. 2 dakikada çarşıda oluyoruz arkadaşlar. Şöyle şurayı sorayım. Kırıklı peyniri dur. Merhaba, kolay gelsin. Kırıklı peynirin var mı? Bir görebilir miyim? Ha, öyle kırıklı. Vakumlanmış. Tamam, teşekkürler. Buna güvenemem. Böyle kırıklı vakumlu peynirim olmuş. Bilmiyorum, denemek gerek. Ha, tulumba burada da var. Bura benim baklavacı. Tamam, buradan alayım. Tamam. Soğuk baklava da var. Geçerken uğrarım. Şimdi nereye gidiyoruz? Zaraflar arasına gidiyoruz. Çarşımızın göbeği burası. Bak millete nasıl oturuyorlar. Oh. Çok kalabalık bizim çarşımız arkadaşlar. Gördünüz mü? Bugünkü videom kısa olabilir belki. Arkadaşlar. Olsun bacılarım, olsun. Bugün de çarşı yapalım ya. Her gün yemek yapıyoruz. Her gün evdeyiz. Her gün mutfaktayız. Bugün gezdiriyorum sizi de olmazsa. Daha neyse. Ha, gelmişken ip de alayım kendime. İpimi alayım. Doğru ya.
Edremit'imiz çok güzel, çok. Çok. Şimdi bin aha minibüslere, bak bin bin minibüslere 10 dakika sürmez şeydesi. 10 dakika bile değil, 7 dakikada. Burası zaraflar arası bizim arkadaşlar. Şöyle. Benim burada da var. Bak şurada da var peynircim. Buradan da aldığım şeyler var. Çeşit çeşit. Şöyle künye yapacağım ben kendime. Şöyle bir tane yapacağım yani ama benim kendi zarafıma gideceğim. Oradakiler de güzelmiş. Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, hoş geldiniz.
Kavurma da var burada. Ha. Kırıklı peyniriniz var mı?
Kırık peynirimiz mi efendim?
Evet.
Kırık peynir olarak şöyle Sivas tulumu var.
Heh.
Hani bunları veriyoruz efendim. Ayrıca
Şey mi bu böyle? Git bana bir şeyi paketi verir misin? Ben biliyorum çünkü. Çok böyle kimi de şey sulu sulu oluyor istemiyorum. Ha bu tamam. Ne kadarmış böyle?
Bunun kilogram fiyatı 220 efendim.
Bu tuzu az mı olan bu?
Evet.
Değil mi? Tuzlu değil yani.
Hayır, tuzlu değil.
Tamam.
Ama 5 TL.
Tamam. Bir şu zarafa uğrayayım, geliyorum hemen. Kuru selen var mı sende de?
Var efendim.
Tamam. Burası da benim zeytinci. Oradan da araba az alıyorum. Buradan daha çok alıyorum. Burası kaliteli her şeysi. Her şey kalite burada. Hadi bakalım. Şöyle geze geze gidelim. Abiyeler. <laughs> Düğün yok. Yaza düğünlerimiz var ama. Oh, çocuğum da iyileşir o zamana kadar. İnşallah şey yaparız. Arkadaşlar şöyle şeye geldim. Hani burası 14 ayar olan zarafımız. Yani künye olarak mesela para yatırım yapmıyoruz. Künye olarak çünkü giderken çok ucuz gidiyor. Daha çok detayını anlatırım ben size. Ben de kendime 14 ayar. Ay nerede bu? Bulamadık. Şöyle bir şey yaptım bir tane. Şimdi öbürkü zarafıma gideceğim. Burası 14 ayar olan yer. Ne alırsan 14 ayar.
Gümüş çelik var bizde.
14, 9 ayar ve 14 ayar var burada. Heh, şöyle. Hadi bakalım. Şöyle bir tane yaptım arkadaşlar. 14 ayar. Dur bakalım künye. O düşük ayar arkadaşlar. Mesela kaç paraya yaptım? 6000 bilmem kaç lira. Normalde <laughs> 22 ayarını yapsan 30 bin lira neredeyse. Öyle yani. 25-30 lira yani künyelerde aynı bilezik ayarı. Yani.
Ay, burada ben otururum şimdi. Oh, çayımı da içerim. Aa, duş jeli alayım. Duş jelleri ne kadar bacım?
100 oldu bu bacım.
Ay benim bir parfümüm vardı. Sende var mı acaba?
Var.
Burası ne?
Ha?
Aa, Avon ha.
Avon. Avon. Vardır da toplam söyleyeyim. Çıkartırım. Katalogdan bakalım ya da. Katalogdan bakalım.
Aha aha buldum. Aha.
Ha bir şuradan. Ha.
Evet bu işte.
Tamam.
Ne kadar?
100 lira.
Tamam. Sen burada mısın? Ya da alıvereyim.
Al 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 vallahi bir şey olmaz. Bir sepetimiz olsa hiç ses yok.
Geleceğim şimdi geri de.
Vallahi hiç sepetimiz yok.
Tamam alıvereyim.
Hadi al ver. İstersen kapalı pakette verebilirim.
Kapalı zaten ya.
Var kimse böyle açık diye anladı ondan yani şey olsun diye.
Yok be.
Bak ne güzel.
Ben öyle.
Ne kadar bak şey.
Şey ne kadar dedi?
Duş jeli.
Evet.
Hangisini istiyorsun?
Şu mesela bak. Bir de şu şey.
Lavantalı. Zambak.
Şu, o ne?
Zambak.
Ha.
Bende çeşit boldur.
Evet. Alırım her zaman.
Hangisi olsun? Zambak mı? Lavan.
O da mı 100 lira dedin? 100 mü? Hadi 100. Her zaman alırım ha. Ben şeyimdir.
Tamam.
Her zaman alırım.
Hadi Allah bereket versin.
Ne kadar ceviz?
Ne bak güzel bak.
Hadi akşam şeyi boş ver.
Vallahi. Allah razı olsun. Hiç çift az kapatıyordum bugün.
Ay canımsın.
Vallahi sağ olasın ya. Kalemlerim de bak, rujlarım da çok güzel, testerlarım da var. Renklerine bakabilirsin.
Ya kalem böyle şey yapsana bana. Kalın böyle şey getirtirsene böyle. Nasıl diyeyim sana, bu kalemi kalın böyle kalem.
Bak bakalım. Sen benim numaramı da al. Hiç sıkıntı değil.
Olur olur.
Olur. Ben her hafta sipariş veririm.
Dur bakalım bir. Arkadaşlar zarafıma geldim sayılır. Aman, her tarafı yokluyorum.
Ya amca hakikaten duygulandırdın. Hoş geldin ablacığım.
Hoş bulduk abla. Hayırlı işler Hacı abi.
Sağ ol ablam, teşekkürler. Allah razı olsun, merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Sağ ol ablam, sen nasılsın?
Ben de iyiyim çok şükür.
Allah iyilik versin. Sağ ol. Bu güzel, güzel pırlanta değil mi?
Ben şimdi şey böyle küçük altınlı şey istiyorum. Künye istiyorum.
Bunu pazar
Teşekkür ediyorum. Görüşürüz birazdan. Hadi bakalım. Hacı abi bayramda geleceğim bak erkenden.
Estağfurullah, estağfurullah. Ben geleceğim.
He?
İban var mı İban?
Ben atamam da oğlan atar. Ben ona vereyim madem. Ben baklavacıya geldim arkadaşlar. Tulumba istedi oğlum. Tulumba aldık. Soğuk baklava ne kadar kilosu?
300.
Tamam. Evlere servis var mı size de? Yok de.
Var.
Senelerdir hep buradan alırım arkadaşlar. Çok lezzetli, çok lezzet. Hiç öyle şeker bilmem ne yok içinde fazla. Hani klozet ne diyorlar ona?
Efendim?
Bir şey koyuyorlar.
Ha şey.
Pastaya mastaya.
Yapay şeker olan diyorsun değil mi?
He. Ondan falan yok burada yani. Böyle yani 2-3 günde dursa hiç problem olmuyor.
Dur ben sana kartı çıkarayım. Aman arkadaşlar, bir gezivedim bir gezivedim gali. Yeter, ayaklarım ağrıdı. Şuna bak, spor ayakkabılar da ayaklarımı ne yaptı? Uy. Aslında çok rahat. Spor ayakkabılarım, ortopedik spor ayakkabı ama çok rahatsız etti beni bugün niyeyse ya, evde henden beri çıkmıyorum ondan. Şöyle cevizli lokum var mı burada? Cevizli lokum var mı? Orada yok. Aşağıda var, gidemem. Gidemem. Oğluma tatlısını da aldım. Şimdi tavuk ayıttırmıştım ya, kanat, but, ızgara. Izgarayı da alayım. Hemen buradan doğru eve. Oğlum deve doğru eve. Burası bizim şeyimiz arkadaşlar. Halimiz yani. Ne ararsan var burada. Hemen ben şuradan gireyim. Orada çekeyim şeyimi. Ha, alayım. Geçeyim. Bir tane künyenen şey yaptım arkadaşlar. Kendimin de vardı para. Oğlum da dedi ki benden anne sana küçük altın künyeli dedi. Ben oğlumun kından sade künye yaptım. Verdiği paranın kendime de küçük altınlı bir tane ipli yaptım. İşte böyle ayarladım yani. Oğlum bana hediye yapmış oldu bugün yine. Teşekkür ediyorum çocuğuma. Zaten bir tane şey bilezik yapmıştı, bileziğim var. Böyle. Zaman gelir bozdurulur, zaman gelir yapılır. Bu böyle yani. Sağlık olsun yeter ki. Kadınların kötü, ben diyorum ki evde, kadınların kötü enerjisini altın alırmış diyorum. <laughs> Ondan anne diyor kötü enerjini alsın hadi bakalım diyor altın diye. <laughs> Ay. Eve varınca görüşürüz arkadaşlar. Çok yoruldum. Çekmeyeyim artık. Evde detaylı konuşuruz. Hadi bakalım, görüşürüz şimdilik. Ay arkadaşlar, geldim ben çarşıdan ama ay, ayaklarım bir ağrıdı. Spor ayakkabılarım çok rahat aslında. Ama niye öyle oldu ben anlamadım vallahi bak. Ya çay bardaklarım burada duruyor. Olsun, şimdi toplarım. Çok sıcakmış, ben de bunu giydim. Sıcak da değildi, akşam şeyi var yine. Ama ben bunu giymişim. Rahatsız olmadım. Önümü kapatmadım zaten de. Neyse artık. Öf, ama sırtım terlemiş. Çok vallahi terlemiş. Sırtım bayağı terlemiş. Çarşıdan ne aldım arkadaşlar? Şöyle şey aldım. Hemen o tabağa çıkaracağım zaten. Hemen acıktık zaten. Ben de acıktım vallahi. Oruç değilim.
Şöyle. Kanat but ızgara yaptırdım arkadaşlar. Bir tane de bütün tavuk ızgara yaptırdım. Orada şeye kömürde oluyor yani. Izgara yaptırıyorsun. Veriyorsun siparişini, yapıyorlar. Ondan sonra ne aldıklarımı göstereyim. Yemekten sonra kahve içerken görüşürüz arkadaşlar. Şöyle çarşıda bir tane simit yedim çayla. Şöyle çok şey yaptım. Her zaman kullandığım parfümüm arkadaşlar Avon'dan. 4-5 senedir. Bir de duş jeli aldım şöyle. Ondan sonra peynircime girdim arkadaşlar. Mısır unum yoktu biliyorsunuz ya. Hadi dedim gitmişken ben oranın mısır ununu çok seviyorum. Ondan mısır ununu cevizli normal undan karıştırıp yoğuracağız. Cevizli kapama yapacağız arkadaşlar. Fazla aldım. Şöyle bayağı çok şey aldım. Kırıklı peynir aldım ama tuzu az olan bu. Çok az, belli belirsiz. Buna yumurta kır, poğaçalara koyuyorum. Şöyle de zeytin aldım arkadaşlar. Siyah zeytin. Burada da kızarmış tavuğumuz var. Şöyle. Burada da kanat, but karışık ızgara yaptırdım ikisini de. Şöyle de baharatlarını koymuşlar. Biz yemeğimizi yiyelim. Yelda zaten Yelda var. Şamil oruç. O tam akşam yiyecek arkadaşlar. Onu ayıracağım şimdi. Hemen yanına domates, salatalık bir şeyler böyle koyacağım. Soğan, muğan, kuru soğan öyle seviyoruz yani. Öyle ya, Tarık'ımı da doyurayım, kendimi de doyurayım, kızımı da doyurayım. Şamil'e de akşam sahur, şey, no, iftar vakti hazırlarım. Birazdan görüşeceğiz yine. Hadi bakalım.